Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Fenerbahçe'deyiz. Yangın kapımızı hırsıza karşı emniyetli hale getireceğiz. Emniyet kancası takacağız. Şimdi videoda görüp şunu soruyor olabilirsiniz. Ümit Ustam, zaten ailemiz bir önlem almış. Niye ekstra kilit uyguluyorsunuz? Ailemiz videolarımızda tavsiyemizi izlemiş. Tavsiyemizde ne diyorduk? Biraz yaklaşalım ustam. Şimdi ilk görüntüde güzel demir, hatta belki de çelik bir sürgü görüyorsunuz. Ama bu sürgünün takıldığı malzeme, kapımız sacdan oluşuyor. Şöyle yaklaşalım Tolga Ustam. Bakın şu anda esniyor. Şu an ben elimle dahi bu sürgüyü esnetebiliyorum. Bu kapıya bir levye müdahalesi yapıldığı takdirde, sert bir müdahale yapıldığı takdirde buradaki vidalar kaç tane olursa olsun altındaki malzeme sac olduğu için burayı yırtıp buradan kurtulacaktır. O yüzden ailemizde bizim tavsiye videolarımızı izledikten sonra bu kapıyı hırsıza karşı daha emniyetli hale getirmek için iki tane dil tarafına, iki tane de menteşe tarafına kilit mekanizması taktırmak istediler. Kilit mekanizmasının iki tanesini de sürgü menteşe tarafına niye takıyoruz? Onu da son olarak göstereyim. Çünkü menteşelerimiz alyanla açılabilir, sökülebilir menteşeler. Kapımızı şimdi 4 kilidimizi taktıktan sonra kilitlerimiz kapımıza sıkı sıkıya tutunacak. Evet efendim, işlemlerimize başlıyoruz. Az sonra tekrar birlikteyiz. İşlemlerimizi tamamladık. Kapımızın iki tane dil tarafına, iki tane menteşe tarafına kilitlerimizi taktık. Artık kilitlerimiz kapımıza sıkı sıkıya tutunacak pervazlarımıza ve dışarıdan herhangi bir müdahalede kapımızı açılmaya karşı koruyacak. Şimdi bir soruyu yanıtlamak istiyorum bu videoda. Günde bazen onlarca fiyat teklifi veriyoruz. Müşterilerimiz YouTube'dan ya da web sitemizden bize ulaşıp fiyat teklifi veriyorlar. Arada nadir de olsa şöyle durumlar olabiliyor. Ustam, daha 50 lira daha ucuz, 100 lira daha ucuz fiyat teklifi aldım. Bunun nedeni ne olabilir diye sorular geliyor. Burada aradaki fark şu. Aradaki fark işçilik kalitesi. Kaan Ustam şöyle bir gelelim. Önce fark 1. Şurayı bir gösterelim Kaan Ustam. Şurayı bir gösterelim. Aslında biz burayı tek bir spiral darbesiyle kare açıp kilitleri bitirip işimizi yarım saat daha erken bitirebilecekken tek tek tüm millerin doğrudan girebileceği ve tutunabileceği delikler açıyoruz. Bu en önemli farklardan bir tanesi. Kapı boşlukta kalmıyor miller, direkt kendi deliklerine geçiyor ve et payını görüyorsunuz. Kalın bir et payıyla koruma sağlamış oluyor. Şimdi diğer farkı gösteriyorum. Kapımızı kapatalım Tolga Ustam.
Burada 4 tane kilit taktık. Dışarıdan baktığınızda hiçbir işlem göremiyorsunuz. Kenarlara bakalım. Herhangi bir noktadan kilit takıldığına dair en ufak bir işaret bile yok. Şimdi bir de farklı bir kapıda yapılan işleme bakalım. Gördüğünüz gibi kilit takılırken patlatılmış, aynen bu şekilde bırakılmış ve şu anda burada kilit olduğu kilit milleri dahi gözüküyor. Yani burada ben buradayım kilit, ben hatta şurada çizgileri de gösterelim. Kaan Ustam. Burada çizgileri de var. Ben buradayım diyor kilit. Gel, gel beni buradan sök, kapıyı aç diyor. Evet efendim. Sizin de yangın kapınız evinizin içerisine açılıyorsa, evinizi hırsızlara karşı daha korumalı bir hale getirmek istiyorsanız ve bunu dört dörtlük işçilikle yaptırmak istiyorsanız aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten haftanın 7 günü 24 saati bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.